İnsanoğlu hayatını kısa ve nasıl geçtiği anlaşılmayan, uyanmak istemediği tatlı bir rüya içinde yaşıyor. Bu kısa rüyayı en iyi şekilde değerlendirip mutluluk içinde yaşama bilincinin farkında olmalı insan. Her şeyi dert ederek o güzel rüyayı zehir etmenin anlamsızlığını gün gelip de anladığınızda vaktin çok geç olduğunu ve pişmanlık duymamak için o anın tadını çıkartmalısın. Hayatınıza her şeyden önce size iyi gelecek dost ve güzel insanlar biriktirin. Size huzur veren, gülmenize sebep olan, neşenize neşe katan, mutsuzluğunuzu paylaşan, sizi değerli ve önemli hissettiren insanları hayatınıza alın ve onlara sıkı sıkı sarılın. Sizi anlamaya çalışan, eleştirmeyi değil, tatlı dille uyarmayı tercih eden, sorunlarınızı çözmenize yardımcı olan, sizi siz olduğunuz için seven, düşünen, mutlu etmek için çaba sarf eden özel insanlar biriktirin. Yıllarca görüşmediğiniz halde ilk buluşmanızda kaldığınız yerden devam edebildiğiniz, hep yanınızda olduğunu hissettiğiniz, zamanın silemediği, yılların eskitemediği değer bilen insanlar biriktirin. Hayatınızdaki özel insanları kaybetmeden önce değerini bilin, değilse sonrası her şey için çok geç olabilir. Siz de hayatınızda altın gibi değerli, su gibi önemli insanlar varsa yorumlara yazabilir.